Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce video ile karşınızdayım. Bu videoda İngilizce kış hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Best Quotes About Winter in English. Winter, kış demek. Kışla ilgili söylenen, kullanılan en güzel sözleri, atasözlerini sizin için seçtim ve bu videoda çalışıyoruz. Daha önce bu bağlamda çalışmalar yaptık. Farklı konularda tematik, güzel sözler, atasözleri çalışmaları yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Arada bu tür çalışmalar yapacağız. Zira dil öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, ifade, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Sadece dil bilgisi konularını çalışarak ilerleyemeyiz. Siz de hoşunuza giden güzel sözleri, atasözlerini defterinize yazıp ezberlemeye çalışın. Uygun başlıklarda, uygun konularda sınavlarınızda kullanabilirsiniz. Daha önce yaptığımız çalışmaların kartlarını da biraz sonra ekleyeceğim. Pek tabii sadece güzel sözleri yazıp Türkçe karşılıklarına bakıp devam etmeyeceğiz. Bir taraftan kelime çalışması, bir taraftan cümle, paragraf çalışması, çözümlemesi, bir taraftan da tercüme çalışması yapıyoruz. Videoda geçen güzel sözlerin, atasözlerinin tercümelerini ben yaptım. Ben olsam şöyle söylerdim, şöyle söylesek daha doğru, daha güzel olmaz mı gibi kendi karşılıklarınızı, çevirilerinizi de yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazabilir, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka öğrencilerle, takipçilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İngilizce çalışan, öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza videonun linkini gönderip onların da çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bakalım İngilizce'de kışla ilgili söylenen nasıl sözler var? Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Quotes diye yaptığımız küçük bir serimiz var. İngilizce'de farklı konularda söylenen güzel sözleri serinin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Welcome winter.
Your late dawns and chilled breath make me lazy, but I love you. Hoş geldin kış. Geç doğan şafakların ve soğuk nefesin beni tembelleştiriyor ama yine de seni seviyorum. Böyle bir sözle giriş yapalım. Welcome. Hoş geldin winter, kış. Your late, late geç demek, your mülkiyet sıfatı. Senin, geç şafakların. Ve bağlacı İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç. Bakın burada chilled var. Şöyle çıkartalım. Donmuş, soğuk gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Soğuk. Breath nefes demek. Make me. Bu arada to do ve to make fiilleri arasındaki farkı çalışmıştık. Make fiili İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil listesinde de var. Onların kartlarını da biraz sonra ekleyeceğim. Make someone happy. Make someone lazy. Birini tembel yapmak, birini mutlu etmek gibi kullanılıyor. Lazy tembel. But ama I love you, seni seviyorum. Hoş geldin kış. Geç doğan şafakların ve soğuk nefesin beni tembelleştiriyor. Ama yine de seni seviyorum. Şuraya bir yıldız atalım. To do, to make, ikisi de Türkçe'ye yapmak karşılığını veriyor. Bu iki fiilin farkı nedir? Nerede hangisini kullanırız diye yaptığımız güzel bir çalışma var. Kartını buraya ekledim. Winter is a season of recovery and preparation. Kış bir iyileşme ve hazırlık mevsimidir deniyor İngilizce'de. Winter, kış. Is, dir, dır karşılığını verdi to be fiilinin geniş zamanda çekilmiş hali. Season, mevsim. Of recovery. Bakın bununla tamlama yaptık. Recover, iyileşme diye tercüme ettim ben. Şuraya çıkartalım. İyileşme karşılığını Türkçe'ye verir. Düzelme karşılığını verir. Geri kazanma, geri getirme karşılıklarını da verir. Teknik terim olarak da kullanılıyor, öyle düşünün. Ve bağlacından sonra şurada preparation var, yani hazırlık demek. Tekrar bir okuyalım. Winter is a season of recovery and preparation. Kış bir iyileşme ve hazırlık mevsimidir. Hemen bir yıldız daha atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil.
Yüz fiil listesini hazırlayıp bir videoda anlatmıştım. Fiillerin Türkçe karşılıklarına ve kısaca mantıklarına bakmıştık. Daha sonra yaptığımız bir detay çalışmamız serimiz de var. Onun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. İzlemediyseniz bu videoyu mutlaka izleyip çalışın. In seed time learn, in harvest teach, in winter enjoy. Tohum zamanında öğrenin, hasat zamanında öğretin, kışın tadını çıkartın. Şimdi in seed time, seed time tohum zamanı demek. Şöyle yazalım. Tohum zamanı. Öğrenin, emir kipinde çektik. In harvest yani tohumların biçildiği hasat zamanında öğretin. In winter kışın, enjoy tadını çıkartın, keyfinize bakın. Tohum zamanında öğrenin, hasat zamanında öğretin, kışın tadını çıkartın. Hemen unutmadan bir yıldız. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesi. yüz fiil listesi çalışmamızdan sonra yorumlar gelmişti. Hocam cümle içinde kullanmadığımızda tam anlamıyoruz, tam yerleşmiyor diye. O yüzden böyle bir seri hazırlamıştım ben. Fiilleri tek tek farklı videolarda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Fiillerin çalışma mantıklarına baktık. Fiillerle oluşturulan, kullanılan terimlere, deyimlere, ifadelere, atasözlerine baktık ve farklı zorluk seviyelerinde cümleler, cümle tercümeleriyle toparladık. İngilizce çalışan herkese çok faydalı olacak bir seri. Mutlaka birinci videodan itibaren yazarak düzenli bir şekilde çalışın. Serinin kartını da ekledim. Winter is the season to think and plan. Spring is the season to take action diyorlar. Kış düşünme ve plan yapma mevsimidir. Bahar ise harekete geçme mevsimidir. Season, mevsim. To think, think düşünmek demek. V bağlacı plan yapma. Spring, bahar, ilkbahar. Season, mevsim. To take action, bakın bunu böylece alabiliriz. Harekete geçme demek. Harekete, eyleme geçme. Kış düşünme ve plan yapma mevsimidir. Bahar ise harekete geçme mevsimidir.
Best quotes about winter in English. İngilizce kış hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Hate is the winter of the heart diyorlar. Nefret kalbin kışıdır. Bakın ne güzel bir söz. Hem de ezberlemesi kolay. Hate nefret demek. Winter kış. Of'la tamlama yaptık. Heart kalp demek. Hate is the winter of the heart. Nefret kalbin kışıdır. Every winter has its spring. Her kışın bir baharı vardır diyorlar. Bizde de böyle değil mi? Ne de olsa kışın sonu bahardır diye türküde bile geçiyor. Every her demek. Şunu şöyle bir alalım. Her kış. To have fiili bu bakın. To have. Its spring yani her kışın bir baharı vardır. Kış hakkında söylenen en güzel sözler. Winter brings peace and tranquility with its white and blue colors. Kış beyaz ve mavi rengiyle huzuru ve sakinliği getirir. Peace barış olur, huzur olur. Tranquility yine sakinlik karşılığını verir Türkçe'ye. With ile demek, onun mülkiyet sıfatı var burada. White, blue renkler sıfattır. Colors renkler demek. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce renkleri daha önce çalışmıştık. Çok basit, temel bir çalışma. Videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Kış, beyaz ve mavi rengiyle huzuru ve sakinliği getirir. Hemen kışla ilgili söylenen bir başka güzel sözü öğrenelim. What good is the warmth of summer without the cold of winter to give it sweetness? Kışın soğuğu tatlılık vermezse eğer, yazın sıcaklığı ne işe yarar? Olmasaydı yazın bir anlamı olmazdı. What ne demek? W H questions yani W H harfi ile başlayan soruları daha önce çalışmıştık. Farklı videolarda geçti, daha önce yazdım. Hadi tekrar yazalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. W H questions diye şöyle yazalım. Yani W ve H harfi ile başlayan sorular diye düşünelim. Şimdi burada what geçti. What Türkçe'ye ne karşılığını verdi? Ne? Başka? Mesela who var. Who Türkçe'ye kim karşılığını veriyor. Şuradan yazmaya devam edelim. Where, nere, neresi, nerede karşılıklarını veriyor. Şöyle soru işareti de koyalım bunların yanına. Başka when var. When ne zaman demek? Ne zaman?
Why, neden, niçin karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Which var, şöyle yazalım. Which hangisi karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hangi, hangisi. Şuradan devam edelim. Whose var. Türkçe kimin karşılığını verir. Bir tane de H harfiyle başlayan sorumuz var. O da how. How da nasıl karşılığını Türkçe'ye verir. Bunlar için şöyle düşünebilirsiniz. Aklınızda kalması daha kolay. Seven W H questions diye geçiyor. Yani bunların toplamı yedi tane. Öyle düşünün. Şimdi devam edelim. Şurada good var. Bir sıfat. To be'nin çekilmiş hali var. Dir, dır karşılığını Türkçe'ye verdi. Warmth sıcaklık demek. Of summer yazın sıcaklığı. Without siz, sız karşılığını verdi. Cold soğuk. Of'la tamlama yaptık. Kışın soğuğu. To give it ona veriyor. Sweetness tatlılığı. What good is the warmth of summer without the cold of winter to give it sweetness? Kışın soğuğu tatlılık vermezse eğer yazın sıcaklığı ne işe yarar? Best quotes about winter in English. İngilizce kış hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. If there was no winter, spring would not be so beautiful. If we didn't experience troubles sometimes, happiness wouldn't be as beautiful as it is. Eğer kış olmasaydı, bahar böyle güzel olmazdı. Eğer bazen sıkıntıları tatmasaydık, mutluluk bu kadar güzel olmazdı. Kış olacak ki baharın güzelliğini yaşayabilelim. Bahar güzel olsun. Zor zamanlar, sorunlar yaşayıp aşacağız ki mutluluk bu kadar güzel olsun. If there was no winter, spring would not be so beautiful. If we didn't experience troubles sometimes, sometimes bir sıklık zarfı, happiness wouldn't be as beautiful as it is. Eğer kış olmasaydı, bahar böyle güzel olmazdı. Eğer bazen sıkıntıları tatmasaydık, yaşamasaydık, mutluluk bu kadar güzel olmazdı. Bir tane daha güzel söz, sonra videomuzu kapatıyoruz. Winter is not a season. It's a celebration. Kış bir mevsim değildir, o bir kutlamadır. Bakın, is not değildir, a season mevsim değildir. O bir kutlamadır. Öyle düşünelim. Winter is not a season, it's a celebration. Kış bir mevsim değildir, bir kutlamadır.
Ve geldik videomuzun sonuna. The end of the video. İngilizce kış hakkında söylenen en güzel sözleri çalıştık. Best Quotes About Winter in English. Çalışmamızın, videomuzun sonuna geldik. Hem kışla ilgili söylenen, kullanılan güzel sözleri, atasözlerini öğrendik. Hem kelime çalışması yaptık. Hem farklı birkaç konuya gönderme yaptık. Yıldız atarak ek bilgiler yazdım. Daha önce çalıştığımız farklı konuların kartlarını ekledim ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsin. Hem de okuma ve çeviri çalışması yaptık. Dolayısıyla farklı açılardan güzel, faydalı bir çalışma. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone sayısı, öğrenci takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini İngilizce çalışan, öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışsınlar, faydalansınlar. Bakın burada kar tanesi var. İngilizcesi ne bunun? Snow, kar demek, snowflake, kar tanesi. Bu da bir ek bilgi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.